Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 28 Nisan 4 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Boğa burcunda 27 Nisan akşamında yeni ayımız doğuyor. Haftaya yeni ay enerjileriyle başlıyoruz. Ay ışığını yavaş yavaş büyütecek. Önce hilal fazına, ardından hafta sonu ilk dördün fazına da ulaşmış olacak. Önemli bir hafta tabii ki. Yeni ay hayatınızda belirgin bazı değişimler, yeni başlangıçlar getirebilir. Çünkü sabit burçlarımız ve sizi etkiliyor. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Biraz böyle özel hayatınıza, evinize, günlük düzeninize odaklandığınız bir dönemdesiniz. Yeni ay aileyle, ebeveynlerle ilgili konularda değişimler getirebilir. Bazen stresler de olabiliyor ya da çok da hani beklemediğimiz ani durumlarla da bizi karşılaştırabilir ama genel olarak biraz daha düzen, aile, yuva, kariyer gibi alanlarda hayatınızın temel yapılarında değişimlerin, yeniliklerin, düzenlemelerin olabileceği bir dönemdesiniz. Mars-Plüto karşıtlığı da aktif. Zor da bir açı, çok stresli bir açı ki geçtiğimiz hafta etkinleşmeye başladı. Zaten işte artan o deprem etkileri, doğa olayları, tetiklenmeler biraz daha herkesi huzursuz etmeye başladı. Dönem dönem ilişkilerde de çatışmalara, strese açık bir dönemdeyiz. Bu sizi belki biraz daha ikili ilişkilerde daha fazla yorabilir. Bunu da dikkat etmeniz lazım. Çünkü Mars-Plüto karşıtlığı halen daha devam ediyor. Venüs Koç'a geçecek bu hafta ortasında ki 3. evinizde Venüs'ün geçmesi biraz daha hani sizi zihinsel anlamda yakın çevre ilişkilerinde daha fazla desteklemeye başlayacaktır. Neptün de orada biliyorsunuz. Daha idealist, daha vizyoner, daha yaratıcı olduğunuz bir dönemdesiniz. Yeni fikirlere, yeni düşüncelere, yeni girişimlere açıksınız. Bu hafta Salı ve Çarşamba Ay ikizlerde olacağı için size daha şanslı bir enerji getiriyor. Biraz daha dışa dönük konularda daha aktif olabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz ve yeni girişimleriniz konusunda harekete geçebilirsiniz. Yeni bir şeyleri başlatmak için de yine bu enerjileri değerlendirebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konular da yine Salı ve Çarşamba günleri daha destekleyici. Aşk hayatınızda da Çarşamba günü bazı keyifli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Perşembeden itibaren Ay Yengeç'te. Özellikle Cuma günü, Cumartesi sabah ve öğle saatleri iş ve mesleki konularda daha hareketli ve verimli adımlar atabilirsiniz. Biraz yorulabilirsiniz ama hani sonuçlar sizin adınıza güzel olabilir. Hafta sonu Ay Aslan'a geçecek ve ilk dördün fazına ulaşacak. Bu önemli. Özellikle cumartesi gece saatlerinden itibaren pazar sabah ve öğle saatleri ilişkilerle ilgili alanlarda bazı belirgin etkiler oluşabilir. Bir karar vermeniz, belirsiz bazı konuların netleşmesi, bir teklif almanız ve ya da süregelen bazı ilişkilerde sorunlar varsa bunların görünür hale gelmesi mümkün. Dolayısıyla hem karşı cinsle hem arkadaşlarla, eşinizle, partnerinizle tartışmalara ve gerginliklere de açık olabileceğinizi unutmayın.
Kişisel güvenliğinize de tabii ki mümkün olduğunca dikkat etmekte fayda var, özellikle hafta sonunda. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor, ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili kovalar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.